Merhaba sevgili arkadaşlar. Felsefe Grubu AYT yayınıyla sizlerle birlikteyiz. Psikoloji, sosyoloji ve mantık derslerinden soru çözümleri yapacağız. Öncelikle psikoloji sorularıyla başlıyoruz. İlk sorumuz gelsin. Popüler müzik dinlemekten hoşlanan bir gencin arkadaşlarıyla birlikte gittiği bir piyano resitali sonrası aslında çok keyif almadığı halde arkadaşlarının dinlettiği övmelerin neticesinde kendisinin de resitali çok beğendiğini belirtmesi aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ilgilidir? Evet, hangi durum var? Burada popüler müzikten hoşlanan bir genç var. Arkadaşlarıyla bir piyano dinletisinden çıkıyor. Arkadaşları çok keyif aldığı için o da beğenmediği halde beğendiğini söylüyor. Şimdi kavramlarımıza bakalım. A. Duyarlılaşma. Duyarlılaşma bir uyarıcıya karşı hassasiyetin giderek artması demek. Örneğin gecenin sessizliğinde saatin tik taklarına karşı daha hassas, daha duyarlı hale gelinmesi gibi. Gördüğünüz gibi buradaki durum bunu örneklendirmiyor. B. Güdülenme. Güdülenme bir ihtiyacın ortaya çıkmasıyla başlayıp o ihtiyacın doyurulması ve rahatlama sürecini içeren bir kavramdır. Bu ifadede uygun değil verilen örneğe. C. Yükleme. Yükleme, insanların davranışlarının içsel ya da dışsal nedenlerinin ne olduğunu anlamaya çalışan, bunu açıklayan bir kavramdır. Burada davranışın nedenini açıklamaya yönelik bir ifade bulunmuyor. Bu seçenekte olamaz. D. Empati. Empati duygudaşlık demektir biliyorsunuz. Karşıdaki kişinin duygularını anlamak ve anladığını ifade etmeyi vurgulayan bir kavram. Empatiye dair de bir açıklama yapılmamış. E. Sosyal etki. Sosyal etki içinde bulunan grup, kurum, birey ya da insanların diğer insanın davranışlarını etkileme ve değiştirme sürecidir. Bakın burada tam olarak bundan söz ediliyor. Arkadaş grubu o bireyin davranışını da ifadelerini beğenmemesine rağmen değiştirmek zorunda hissetmiştir. Yani bu içinde bulunduğu toplumsal gruptan etkilenmiştir. Bir sosyal etki söz konusudur. O halde doğru cevabımız E seçeneği. Diğer sorumuzla devam ediyoruz. Bir sosyoloji sorusu. Parçada örneklendirilen toplumsal bütünleşme ve ortak hareket etme durumu aşağıdakilerden hangisinin işlevidir? Yaşanan büyük bir deprem sonrası depremden zarar gören şehirlerdeki insanlara o toplumun diğer şehirlerinde yaşayan insanlar yardım için seferber olmuştur. Ellerindeki kıyafetleri, yiyecekleri paylaşmışlar ve maddi yardımlarda bulunmuşlardır. Kimi ise yaşadıkları evlerin kapılarını depremzedelere açmış, onlara barınma imkanı sağlamıştır.
Kısacası hayatta kalmaları için gerekli olan şeylere ulaşmalarını sağlamıştır. Bakın burada bir ortak hareket etme, bir toplumsal bütünleşme var. Hangi kavramla ilişkilendirilebilir, hangi kavramın işlevi olabilir ona bakıyoruz. A. Kültür. Kültür nedir? Geçmişten bu yana bir toplumun getirdiği maddi manevi ögelerin bütünüdür. Burada ise insanların yardımlaşma, dayanışma, ortak hareket etme davranışları tam olarak kültürden kaynaklanmaktadır. Kültürün getirdiği bir işlevdir. Çünkü kültür toplumların bütünleşmesini sağlayan önemli unsurlardan birisidir. Doğru cevabımız o halde kültür. Diğer seçeneklere de bakalım. B. Modernleşme. Modernleşme nedir? Çağın gerekliliklerine uygun olarak toplumların ilerleme göstermesi demektir. Burada çağın gereklerine dair herhangi bir açıklama yapılmamıştır. Bu seçeneği eleyebiliriz. C. Toplumsal yapı. Toplumsal yapı da bir toplumun grupları, kurumları, o gruplar içerisindeki ilişkilerin bütününü kapsayan bir kavramdır. Toplumsal yapıya, yani toplumun bütününe ilişkin bir açıklama yapılmadığı için bu seçeneği de eleyebiliriz. D. Toplumsal kontrol. Toplumsal kontrol ise bir toplumdaki kurallara, normlara uyum sürecini ifade eden bir kavramdır. Toplumun düzenini sağlamak için kullanılan bir mekanizmadır toplumsal kontrol. Böyle bir mekanizmadan, kurallardan da söz edilmediği için bu seçenek de olamaz. E. Toplumsal tabakalaşma. Tabakalaşma ise maddi, manevi, hiyerarşik, siyasi olarak, prestij olarak hiyerarşik bir sınıflama demektir. Burada bir sınıflaşmadan söz edilmemiştir. O halde bu kavramda olamaz. Doğru cevabımız A, kültür. Diğer sorumuz gelsin. Mantık sorusuyla devam ediyoruz. Bu parçada karşılaşılan sorun aşağıdakilerden hangisine örnek oluşturur? Yeni bir ev kiralamak isteyen 5 kişilik bir aile emlakçıya gider ve büyük bir ev aradıklarını söylerler. Emlakçı elinde tam da istedikleri gibi büyük bir ev olduğunu söyleyip aileyi eve götürür. Ancak eve girdiklerinde aile hayal kırıklığına uğrar. Çünkü bu evin sadece 3 odası vardır. Emlakçıya bu evin küçük olduğunu, istedikleri gibi büyük bir ev olmadığını söylerler. Evet, burada emlakçıyla ev arayan aile arasında bir anlaşmazlık olduğu görülüyor. Neyden kaynaklanıyor? Kavramlarımızı açıklayarak bakalım. A. Tanımlama. Tanımlama nedir? Bir kavramın ne olduğunu açıklamak, ne olduğunu ifade etmektir. Burada tanımlamaya dair bir ifade bulunmuyor. Bu seçenek olamaz. B. Belirsizlik. Belirsizlik bir kavramın sınırlarının tam olarak netleştirilememesi durumudur. Burada bakın aile büyük bir ev aradığını söylüyor. Büyük kavramının sınırları burada net değildir. Emlakçıya göre büyük kavramı farklı, aileye göre farklıdır. Anlaşmazlık o yüzden çıkmıştır. Emlakçının büyük olarak gördüğü bir evi aile büyük olarak görmemektedir. Yani sınırları belirsiz bir kavramdan söz edildiği için doğru cevabımız B seçeneği. Diğerlerine de bakalım. C. Çok anlamlılık. Çok ise bir kavramın birden fazla anlam taşıması ile ilgili bir durumdur. Burada birden fazla anlam taşıması ile ilgili bir yanlış anlaşılma ya da anlaşmazlık söz konusu değil. Bu seçenek olamaz. D. Yaptırma görevi dilin görevlerinden birisidir. Karşıdaki kişinin davranışlarını etkilemeye, yönlendirmeye yönelik bir ifadedir, bir görevdir. Bundan da söz edilmemiştir. Bu seçenek de olamaz. E. Olgusal tartışma. Olgusal tartışma ise taraflardan birisinin olgularla ilgili yanlış bir bilgiye sahip olmasından kaynaklanan bir anlaşmazlıktır. Burada yanlış bir bilgiden söz edemeyeceğimiz için bu seçeneği de eleyebiliriz. O halde doğru cevabımız B, belirsizlik. Diğer sorumuzla devam ediyoruz. Bu soru 2020 yılında AYT sınavında çıkmış bir soru. Yüklemeler konusunda çalışmalar yürüten bir psikolog temel olarak aşağıdakilerden hangisine odaklanmaktadır? Sosyal psikologların ilgilendikleri alanlar arasında şemalar, tutumlar, önyargılar, yüklemeler gibi insanların sosyal bilişlerine yönelik çeşitli konular bulunmaktadır. Bize yüklemeler konusunda çalışma yürüten bir psikoloğu soruyor. Öncelikle yükleme nedir onu hatırlayalım. Yükleme bir bireyin davranışlarının nedenlerini açıklama sürecidir. Sosyal psikologlara göre davranışların içsel ve dışsal olmak üzere iki tür nedeni vardır. Yani davranışlar ya bireyin kendisinden kaynaklanmaktadır, bu içsel nedeni ifade eder, ya da çevreden kaynaklanmaktadır. Bu da dışsal nedeni ifade etmektedir. Şimdi bu çerçevede seçeneklere bakalım. A. İnsanların davranışların nedenlerine yönelik düşüncelerine. Evet, yükleme açıkladığımız gibi tam olarak bundan bahsediyor. Davranışlarının nedenlerine yönelik düşünceler dedi. Doğru cevabımız A seçeneği. Diğer seçeneklere de bakalım. B. İnsanların başkalarına hangi koşullarda yardım edeceğine. Bu daha çok tutumlarla ilgili olabilir. Bireyin bir başka insana yardımı kişisel tutumuyla da ilgilidir. Toplumsal tutumla da ilgili olabilir. Bu seçenek olamaz. C. Sosyal uyarıcıların ne olduğuna yönelik kalıplaşmış bilgiler. Kalıplaşmış, yerleşmiş bilgiler daha çok şemaları, yine tutumları ifade etmektedir. Bu nedenle yüklemeye yönelik olduğunu söyleyemeyiz. D. Bir grubun tüm üyeleri tarafından paylaşıldığı düşünülen özelliklere, grubun bütününe dairse genelde toplumsal tutumları ifade etmektedir. Yüklemeye ait olamaz bu ifadede. Bu seçeneği de eledik. E. Kişilere veya gruplara yönelik olumlu ve olumsuz duygulara, olumlu ve olumsuz duygular önceden edinilen olumlu ve olumsuz duygular olarak düşünürsek genelde ön yargı kavramı ile ifade edilir. Yükleme ile ilişkilendirilebileceğimiz bir ifade değildir bu da. O halde doğru cevabımız A seçeneği.